Merhaba arkadaşlar. Ablamla aynı anda sayı söylemeye çalışacağız. Birden ona kadar. Şimdi.
Tamam, say bir, iki, üç diye.
Bir, iki, üç, beş.
Beş. <laughs> Yaşasın. <laughs> Sabahtan beri denemiştik de hiç yapamamıştık. O yüzden çok sevindim. <laughs> Bir daha.
Tamam. Dur düşüneyim. Bir, iki, üç, yedi.
Yedi. <laughs> Yaşasın. <laughs>
Bir, iki, dur düşüneyim. Hmm. Üç, dört.
Dört. Oha! İnanmıyorum. Resmen ikiziz biz.
Bir, iki, üç, iki.
Dokuz olmadı.
Bir, iki, üç, sekiz. Söylemedin.
Unuttum bir saniye. Dur. Çok az vaktim kaldı.
Düşün hadi. Bir, iki, üç, sekiz.
Üç.
Bir, iki, üç, beş.
Yedi.
Bir, iki, üç, iki.
Aklıma sayı gelmedi bir an, dur.
Bence ondan yirmiye kadar olsun. Ay, birden yirmiye kadar.
Tamam. Tamam.
Bir, iki, üç.
On yedi. Niye söylemedin?
Söyleme. Unuttum. Bir, iki, üç, on iki.
On üç.
<laughs> Aklımdan on üç geçmişti ama on iki diyesim geldi.
Çok yakın söyledim. Olsun.
Bir, iki, üç, on dokuz.
On beş.
Ya. Bir, iki. Dur bir dakika düşüneyim. Hmm, düşünüyorum. Üç, on beş. Senin aklından ne geçti?
Sen düşünürken ben unuttum söylemeyi.
Bir, iki, üç, bir, iki, üç, yedi.
Yirmi. Başta çok güzel başlamıştık oysa.
Evet.
Bazı aşklar yarım kalmalı.
Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Oh yeah.